I don't know why Chick mentioned my name, but devil man's trying to get attention again. Told you before, this year is the year of the real fake niggas get left in the rain. Think cause I'm
Selamlar arkadaşlar, merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Döner Efsanesi oynuyoruz. Seriye devam. Biraz daha çalışalım. Hadi bakalım. Bereketimiz bol olsun. Lan dönerci abilerimize selam olsun.
Tabii ki.
Ben şimdi bunları göndereyim bir. Ben bunları bir göndereyim.
Zevkle.
O ara bunları dolduralım. Patateslerimizi beklerken. Tamam, teşekkür ederiz. Bekliyoruz efendim. Şunun da her şeyini verelim. Hop, patateslerimiz geldi. Tamamdır. Bir. Hop şöyle iki. Dürümlerimiz hazır hazır. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Şöyle şunu verelim, bunu verelim, bunu verelim. Şöyle şunu verelim abimize. Yakışıklı abim benim. Ha, dilenci abi de geldi yine her zamanki gibi. Yok, bugün uğramasan olmaz zaten, değil mi?
Emrinizdeyim.
Ya bak hırsız. Ya git artık buradan ya. Yeter ya, senden sıkıldık biz ya. Alarm taktıracağım bak, yeter. Abimizin işi bitti. Bitti. İki dakikada gönderelim hemen. Bak hırsız. Vallahi döveceğim ya seni, böyle yapma ama lütfen. Aa, olmuyor ama ya.
Nasıl yetişeceğiz arkadaşlar?
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Nasıl yetişeceğiz? Nasıl yetişeceğiz bakalım? Nasıl yetişeceğiz? Patateslerimiz geldi mi? Geldi. Allah. Ya hırsız. Ya Allah Allah. Patates yetişecek mi ya?
Hemen geliyorum.
Yetişmesi imkansız. Kaldık. Kaldık. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yetişemedik. Güzel. Bugünkü kazancımız da güzel. Bugün on dört müşteri gelmiş. bin yüz altı altınımız olmuş. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dükkanımıza gidelim. Ben bu makineyi alacağım.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Ya elimizde sarmaya ne gerek var? Otomatik alalım, böyle sarsın güzel güzel. Daha hızlı, daha fazla müşterimiz olur en azından. Müşteriler daha hızlı.
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun.
Evet, evet. Çok güzel. Hadi bakalım. otuz dördüncü gün. Allah. dört dakikamız var.
Hemen geliyorum.
E, turşularımız, sarımsaklı mayonezimiz, patates, meyve suyumuz, içli köftemiz. Şöyle verelim efendim. Çok güzel. Evet, patatesimizi yine tekrar hazırladık şöyle. Şöyle şunu da verdik.
Sorun değil.
Her şeyimizi hazırladık böyle, hop. Çok güzel, hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya hırsız, ne yapıyorsun sen? Ya hırsıza bak bak bak, çok parayı gördü ya. Koşa koşa geri geldi ya. Ne terbiyesiz adamsın sen ya böyle. Aa, olmuyor mu? Allah Allah. Ya müşteriler hızlandı mı, bana mı öyle geldi? Bu ne oluyor böyle ya? Ya bak hırsız akıllıdır, akıllı ya. Buraya bir alarm taktırayım ben. Bir de güvenlik koyarsak çok güzel olur. Var mıdır acaba? Güvenlik sistemi koyacağız büyük ihtimalle.
Ne istersen.
Patatesimizi doğrayalım şöyle. Biraz bekleteceğim abi. Patatesler yeni çıktı. Hadi be. Hadi be. Çok az kaldı süremiz. Ya bak dilenci. Bak hırsıza bak hırsıza. Yetişmemiz imkansız gibi ama. Ben bu ablama vereceğim mecburen. Yetişemeyeceğiz çünkü.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Yetişemeyeceğiz yine ya. Yine yetişemeyeceğiz ya. Mümkün değil ya. Mümkün değil ya. altı yüz yirmi dört altın kazandık. Ah be. Güzel. on sekiz müşteri. Bugün de on sekiz müşteri almışız. Çok güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Patatesimizi doğruyoruz.
Anlaştık.
Turşularımız, sarımsaklı mayonezimiz şöyle. Meyve sularımız böyle. Çok güzel. Çok güzel. Olamaz ya. Ya abi seni mutlu edeceğiz, merak etme. Bir dakika bekletiyorum seni. Sakin ol abi, hemen de sinirlendin ya. Teyzeciğim buyur. Afiyet bal şeker olsun.
Emrinizdeyim.
Bak ya, bak ya. Gitti. Vallahi almadık dilenciden parayı ya. Unuttum ben. Neyse bugünlük bizden olsun.
Sorun değil.
Bak hırsız. Akıllı ol, akıllı. Merdivenden düştü hırsız. <laughs> Müşterimizi önceden, müşterimiz gelmeden hemen hazırlayalım şöyle. Teyzeciğim hoş geldin teyzeciğim. Patatesimiz yok. Birazcık bekleteceğim.
Tabii ki.
Abimizi gönderelim ilk başta. Evet. Sarımsaklı mayonez. Turşumuz. Hemen hızlanalım şöyle. Hızlanalım, hızlanalım, hızlanalım. Son dakikalar. Son saniyeler. Hadi bakalım, yetişin, yetişin. Hemen patates kesiyoruz. Ya senin o dilenci, senin dilenci. Parayı vermeden gittin. Ya parayı alamadık bu hırsız yüzünden. Olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Evet. Bugün on altı müşteri kazanmışız. Kazancımız da iki yüz doksan iki altın. Güzel, devam. Devam. Hadi bakalım. otuz yedinci bölüm. Başlayalım bakalım. Evet. Tam gaz devam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şöyle içli köftelerimizi de koy. Canım çekti ya. Olamaz. Bir içli köfte olsa da yesek yahu. Tuttum ben bunu. bir, iki, şöyle üç. Ee, şöyle dört, bir, iki. Ee, bir, iki, üç şöyle. Ay ne yaptım ben? Ben ne yaptım ya bunu? Ya, of, boş, boş bu, boş. Hadi ye. Biraz da sen göbüşünü doyur. Yapmamız lazım ama böyle olmuyor.
Ya hırsız bak, rahat dur rahat. Gelip gidiyorsun zart zurt ya. Böyle bir şey yok ya, bir rahat dur.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Abicim kusura bakma, kusura bakma. Gel buraya gel dilenci, nereye gidiyorsun? Oo, öyle bir şey yok. Yemezler bu sefer. Hırsız. Öyle bir dünya yok hırsız. Evet, Arabiya abi hoş geldin Arabiya. Haka haka. <laughs>
Ne istersen.
Ya Dubai'li abimiz. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Ay pardon pardon. Yok öyle bir şey yok. Ya of ya.
Sorun değil.
Ya of. Son verecektim onu da ya. Meyve suyunu verecektim onu da, olmadı ya. Huh. Evet arkadaşlar, biraz dükkana bakalım şöyle.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Yavaş, biraz yavaş, yetişemiyoruz. Tamam, çok güzel. Bunu alabiliriz.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Dönerin fiyatını artırın. Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Ek, yemeklerin içine koyduğumuz malzemeleri tek tıkla hepsini koyacakmış içine. Bak bu bizim için çok iyi olur. Daha fazla para kazanırız. Daha hızlı yaptığımızda daha fazla müşteri kazanırız. E çok güzel. Bunun için para biriktirebiliriz.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Evet. Arkadaşlar, yorumlarda belirtelim. Neler yapmamızı istiyorsanız siz söyleyin. Biz de ona göre ilerleyelim. Ee, çok güzel şeyler var. Oynamaya devam edeceğiz tabii ki de. Ee, bize abone olup takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Daha güzel bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.